Sadece sınav kolejlerinde uygulanan matematik ayak izi ile dokuzuncu sınıftan itibaren matematiğe kaldığın yerden devam. Mesela üçüncü sınıftan. Matematikte zorlanan, ilkokul ve ortaokuldan hatta dört işlem dahil temel matematikte eksiği olan öğrenciler belirleniyor ve bu eksiklerine göre özel bir program uygulanıyor. Yıl boyunca devam eden program sayesinde öğrenci matematikteki tüm eksiklerini kapatma olanağı buluyor. Matematik ayak izi uygulaması sınav kolejlerinin öğrencilerine sunduğu bir avantajdır. Peki bu avantaj nedir? dokuzuncu sınıfa başlayan bir öğrencinin ilkokul ve ortaokuldan hatta temel dört işlem dahil bütün matematik konularındaki eksikleri belirleniyor ve bu eksiklerinin kapatılması için onlara bir şans sunuluyor. Yıl boyunca devam eden programda öğrenci eksiklerini kapatmak için özel bir etüt programına dahil ediliyor. Matematiği yeniden sevmek, engelleri aşmak ve başarılı olmak için sınavlı dokuzuncu sınıf öğrencilerine bir şans daha sunuluyor. Lisede matematik öğrenmeyen kalmıyor.
Matematik öğrenmek Sınavlıya kolay.